Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir top açılımıyla karşınızdayım. Ben daha önce dört tane top açılımı yaptım. Bugün sadece bir top açılımı yapacağım. O da Manchester City'den. Daha önce dört top açılımı yaptım. Bugün de bir tane yapacağım. Size soruyorum. Sizce Manchester City'den bana kim gelir? Veya Juventus'tan mı açsak? Bir dakika. Ee, Ronaldo. Neyse. Manchester United'dan kim gelir? Bence ilk dört topumda hiç güzel oyuncu vermediği için De Bruyne'ü verecek. Veya Sterling'i. Haydi. Şimdi yorumlarda belirtmenizi istiyorum. İlk topta kim çıkarırım? Anlaş diyelim. Buradan Foden'le Rodri'yi çıkardım. Anlaş. yüz My Club anlaş diyoruz. Acaba kimi? Sterling'i de verse olur. Yoğunluk falan mı var? Neden? Açılıyor. Hadi Kevin De Bruyne. Hadi De Bruyne. De Bruyne gel buraya. De Bruyne. <laughs> Sağ ayaklı Walker herhalde. üç numara Laporte mu? Kim bu? Diaz veya Cancelo. Yok, Cancelo değil. Stoper. Diaz. Vermedi. Ben tahminim çıkmadı. Ben Kevin De Bruyne'ü verir diyordum. Ama vermedi. Şimdi buradan top açılımı yapacağım. Bir adet yapmak istiyorum sadece. O da şey için. Bir tane defans için. Koulibaly için. İtalya'ya gitti. Vermedi. Neyse. Videomuz bu kadardı. Sadece ilk topta kimi çıkaracağım? Videonun amacı oydu. Kevin De Bruyne istedim. Çıkmadı. Siz kimi demiştiniz ve kim çıktı? Kimi demiştiniz? Bunu yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Hoşça kalın.